Bebeklerdeki hapşırık ve burun akıntısı eğer nezleye bağlıysa, basit bir soğuk algınlığıyla bağlıysa kendiliğinden de bir haftada geçebilir. En iyisi C vitamininden zengin beslemek ve burunu serum fizyolojikle yıkamaktır. Eğer burun akıntısı koyu renk almaya başlamışsa bir hekime danışarak gerekiyor ise, bakteriyel bir enfeksiyona dönüşmüş ise antibiyotik başlamak uygun olabilir. Ama su gibi burun akıntısı varsa ve arka arkaya hapşırıklar özellikle sabah uyanınca oluyor ise ve belli uyarıcılar varsa, örneğin sigara dumanıyla karşılaşınca veya hava kirliliğinde veya özellikle kötü kokulu bir ortama girince oluyor ise bebekte bir alerji olduğu düşünülebilir. O zaman çeşitli anti alerjik ilaçlar kullanılması tedavide yararlı olabilir.